Bizim cümle yapılarımızı uzatmak için daha neler yapabiliriz?
Dediğim gibi birçok edat, bağlaç, bağfiil bunları kullanabiliriz. Bununla ilgili bir örnek daha verelim. Mesela gibi, gibi yapısı. Gibi benzerlik ve farklılıkları konuşmak için kullanıyoruz. Mesela Uğur 6 yaşında bir çocuk ve arkadaşından bahsedeceğiz. Sohbet ederken şöyle yapabiliriz. Uğur, sen kaç yaşındasın?
6.
Senin bir arkadaşın daha vardı. Böyle buraya gelirken gördüm dışarıda. Onun adı ne?
Betül.
Betül. Betül kaç yaşında?
Betül 6 yaşında.
Aa, o da mı 6 yaşında? Demek ki Betül de senin gibi 6 yaşında. Peki sen de söyler misin?
Betül benim gibi 6 yaşında.
Evet, aferin sana. Peki sen buraya yemek yiyip mi geldin, aç mı geldin?
Evet, ben yemek yedim.
Ne yedin yemekte?
Ben böyle büyük bir hamburger yedim.
İnanır mısın? Ben de öğle yemeğinde büyük bir hamburger yedim. Peki bunu gibiyle nasıl söyleyebiliriz?
Sen hamburger yedin gibi.
Aa, hamburger yedim gibi öyle olduğunu düşünüyorsun. Evet, ben hamburger yedim. Şöyle söyleyebilir miyiz? Sen de benim gibi hamburger yedin.
Ha, sen de benim gibi hamburger yedin.
Aferin sana. Bu şekilde bunun günlük hayatımızda kullanımı çok önemli. Sohbet ederken, muhabbet ederken işte iki şeyin özelliklerinden bahsedip aynı özellikleri yakalayıp gibiyle birleştirip kullanabilirsiniz. Bunun dışında gibinin tahmin anlamı da var. Mesela bugün yağmur yağacak gibi, işte babam geç kalacak gibi gibi ifadeler olabilir. Bunları da günlük hayatınızda bol bol konuşabilirsiniz.